Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bedwars'ımızın dördüncü bölüm olması lazım. Dördüncü bölümüyle daha birlikteyiz. Ee, yanımda Tarık, Efe ve Tunç var.
<coughs>
Lan. Heh, tamam. Ee, Tarık, ben ortaya doğru yol yapıyorum.
Tamam.
Arkadan gelirsiniz.
Ee, Tuncu bu sefer base'e ben salıyorum. Ben de çıkacağım dışarı.
Wow, büyük gelişme.
Herkes çıksın dışarı. Yok. Kırmızı geliyor hızlı. Hızlı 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 hızlı.
Geldim kanka.
Tamam sen takıl. Ben kırmızıyı kes.
Tamamdır. İki tane zümrütümüzü aldık. Taktık aynen. yirmi sekiz saniye varmış. Görünmezlik mi alayım, yol mu yapayım diamondlara?
Hı, kırmızı gitti.
Tamam, kırmızı gittiyse sorun yok. Ee, kullanışlı eşyalar.
Kırmızı nereye gitti be?
Bak yumurta var elimde.
Ha hayır. Var.
Pat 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 pat.
Piş, Efe.
Ha, tüh.
Gel bak.
Dur nereye geleyim? Öldüm ben.
Öldü ama gel bak, sana bir güzel bir şeyim var. Tam senlik bir şey var burada.
O ne?
Yol yapıyor. Hile var burada.
Adam zümrütlerimi aldı ya.
Valla.
Ee,
Ne güzelmiş lan o.
Adam zümrütlerimi aldı. Test pek değiştirmem lazım.
<clears throat> Elmas kim istiyor?
elmasları ver bana. Şey e, bak. Efe, senin görevin şu olsun. Elmasları alacaksın. Şuradan yükseltten üreticileri yükselteceğiz. Tamam mı?
Sarı geldi, sarı geldi. Ama geri kaçtı.
Tamam, sarıları da bir öldürelim de aklı başına gelsin.
Ana ne yaptı o? Ben göremedim yani ne yaptı?
Attım.
Bana sayılacak.
Allah Allah, sana nasıl söylüyor lan? Ben bak dedemin taktiğini yapacağım.
Son
Yine dedemin taktiği diyorum buna ama. Sarıların yününü alıyoruz. Nerede o sarılar? Tamam, zümrüt geldi bence bayağı bana. Gel kanka şeye gel. Ee, sarılar bize geliyor.
sarı geldi beyler.
Lan sarı geldi diyorum. Çok kötü bir düşüş. Ay.
Bakın şimdi arkadaşlar izle ne yapıyorum.
Hmm. Ulan bize var bir tane daha zümrüt olsa iş biter ha.
Lan. Böyle bir düşüş yok.
Ben adam atacaktım sana attım.
Gördün değil mi orada nasıl düştüğümü?
Ben tamam. Ee, ben adam
Kırmızılar.
Elmas'ta niye kimse gitmiyor ya? Elmas'tan güçlendirin az.
Tamam ben gidiyorum.
ee, ben ben adam atacaktım sana attım yanlışlıkla Bintu.
Tuzak kurayım mı?
Kurdum ben de.
Sarı geldi, sarı geldi.
Tamam.
Tüh, öldüm ya. Ne oluyor orada? Kırmızılar sarılar birbirlerini yiyorlar.
Sarılara aslında şu an tam gitme vakti. Oğlum bak dikkatli olun ha.
Yakala onu.
Öldürdüm. Şuraya dört tane diamond attım. Alın onu. Tunç mu kaplıyor bu yatağı? Tunç kaplıyor da. Ben de diyorum Efe ne güzel kaplıyor bunu.
Ya ben yayında değilmişim ya.
Başlatmadım mı yayını?
Başladı, başladım da yayında değilim.
Nasıl bir şeydi ya?
Öyle.
Bak bir de sonra makro diyorlar.
Hacı bu alttaki Windows yeri var ya.
Sarı geliyor, sarı geliyor, sarı geliyor. He.
Alttaki Windows yeri var ya, onu, onu, onu nasıl kapatıyoruz?
O kapan kapanıyor ki otomatik. O B S'ten yapmıyor musun sen?
Evet, O B S kullanıyor.
Ha, O B S'ten yaptıysan o gözükmüyor orada.
Adam geldi. Adam geldi. Kırıyor olabilir.
Kırdı ki.
Ne demek kırdı?
<laughs> Şaka yapıyorum ya. Siz de hemen ne zaman kırdı diyorsunuz ha.
Ne gün amma şakacı arkadaşlar. Hangi şakacı?
Kendi yatağımı yatağımı kıracağım şimdi. Al Bintu.
He. Altın var mı?
Ee, var da bana lazım.
Hı. Adamsın Tunç. Şu Ender chest'ime koyayım.
<clears throat> İyi adam şimdi nasıl kanser edildi?
Bak şimdi ben de sarılara nasıl gidilir onu çekeceğim.
O adamı kovalaya kovalaya bir aile oldum.
Sıkıştı.
Aa, herkes eğlenmiş ya.
T N T koydu. Adam var base'de. Adam geldi.
Tamam ben geliyorum.
Base'de.
Görünmezlik işmiş oğlum.
Abi! Tam boşluğa atladım yanlışlıkla böyle ya. Öf yine gitti. Yine Tarık'ı izlemece.
Neyse kes.
Bım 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 bım.
Bende blok yok. <laughs>
Dıdıdın dın dın dı. Tam da videoda.
Bu eli alırız ya. Kırmızılar tekrar.
Alırız alırız bence de.
Yüz bana aşağı elmasları sağlam bakalım.
Reklam yapalım azıcık da.
Tunç biraz da bana sal ya.
Ortada zümrüt var.
Tamam.
Bak kırmızı gidiyor. Bence sizin şu an yapmanız gereken şey ateş topu alıp <clears throat> kırk demire.
Kırmızı nerede?
Kırmızı bak bak. Bak. Aga soldan. Oraya ateş topu at. Pek bir etkisi olmadı lan.
Ee,
Bak yine orada. Bak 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 bak.
Ee, bana şey sal. Ee, altın sal altın Tunç. Tunç.
Aga bu merdiveni buraya kim koydu ya?
<laughs> Vallahi merdivene takıldı.
Bana alt, altın salsana altın.
Bakalım Efe alabilecek mi?
Tunç.
<clears throat>
Tunç. Ha Tunç'tan bir şey istiyorum şu an vermiyor.
Evet, Efe Black ve X Tunç Geç.
Oğlum Tunç dinlemiyor ki beni.
Aga Tunç altında değil ki.
Bir tanesi yazmış, of oğlum çok çekişmeli diyor. Oturup izliyorum diyor. Oğlum bu nasıl bu hale gelmiş yatak? He?
Bilmiyorum.
Pasta gibi kesmişler yatağı.
Ateş topu attı durmadan.
İyi de bu ateş toplarından cam etkilenmiyor ki.
Kırmızı geldi Beyza. Kesecek.
Adamsın be! Ah be, ben var kazandım sandım. Hadi öl lan artık. Adam kedi çıktı.
Yukarıdan gelecek. Aga kırmızı kasılıyor şu an. Kas kasılırsa alır yani. Rahat. Kastırmamamız lazım.
Bakalım bakalım.
Tunç dikkat et ha.
F iki miydi o? F bir mi?
Kildi adam.
Dım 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 dım. Şimdi görünmezlik işte. Ender Pearl attı. Ender Pearl attı arkanızda. Ya Efe. Adam biz mi kazandık?
Aha lan.
Aldı.
Adam. Helal lan işte arkadaşlar.
Eee Tunç.
E, Bedwars'ın dördüncü bölümünde daha beraberdik. Hepinize iyi bakın. Görüşmek üzere.